Çiftçi çocuğu olarak doğup büyüdüğüm güzel Antalya'mızda tarımın, çiftçinin sorunlarını biliyorum. Yakından takip ediyorum. Bir yörük olarak hayvan da güttüm, ekin de biçtim, kemaken de kurdum. O nedenle alın terini, emeğin hakkını, çiftçimizi en iyi anlayanlardan birisiyim. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu yana yerelden kalkınma projelerimizi uygulamaya, tarım sektöründe çarkların dönmesi için tüm imkanlarımızı sunmaya gayret gösteriyoruz. Ayrıca Kumluca'mızda başta domates olmak üzere diğer sebzelerin kurutulacağı ve paketleneceği bir tesisi kuracağımızda bugün buradan müjde ediyorum.
Çiftçinin yüzü gülüyorsa herkesin yüzü güler. Çiftçinin yüzü gülmezse hiç kimse de rahat etmez. Türkiye'nin bütün coğrafyasında güzel fuarların yapılmasını isterim. Çünkü fuar demek alın terinin sergilendiği yer demektir. Fuar demek çiftçinin ürettiği ürünlerin ser-, sergilendiği yer demektir. Fuar demek en azından biz çalışıyoruz, ey dünya bunu bil demektir. Fuar demek özgüven demektir. Ürettiğimi istediğim yerde arzu ettiğim fiyata satabilirim. Ve dünyanın her tarafından insanlar gelir, bizim ürettiğimiz ürünlere talip olurlar demektir.
Köylü milletin efendisidir anlayışıyla yürüttüğümüz bütün çalışmalarda biz çiftçimizin Kumluca Belediyesi olarak yanında olduk. Burada ben özellikle Domates Expo fuarımızda bizi çiftçimizin yanında olan umut olarak Genel Başkanımız bize destek olduğu için bu açılış kurdelesini burada kesip bütün Kumlucalı üreticilerimizin yanında olduğu için ben Kumlucalılar adına şükranlarımı sunuyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum.